Ha, ha, ha. Bu ne? E, ne oldu? Lan bu ne mavi mi mavi? Allah mavi. Ben artık kimse sevmiyor beni. Ben gideyim o zaman yatmaya sıçıyorum ya. <laughs> Geride kaldı baba. Ne baktınız lan? Git lan onu siktir git. <laughs> Bir dakika lan. Biz maviyiz. Kız ha evet lan. Arkadaş geride kal. He? Oley! Mallara bak mallara, beyazlar kötüdür. Oğlum git lafı sok lan. Hı, soktum. Ben mavinin anası yoktur, mavinin babası da yoktur. Allah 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 Allah. Tüh. Ana. Lan bu bizim beyaz. Allah Allah Allah. Ver lan o bizi. La bizim lan biz ya. La, bir, la. Arkadaşlar durun. Hep bir arkadaş olabiliriz değil mi ya? Aa, evet lan. Evet doğru söylüyor ama sen oru. Up bir, up iki, up üç, up dört. Eh ne güzel bir gün be. O ne lan? Selamünaleyküm.